İyi misin abi?
İyiyim.
Yendik.
Tamam iyiyim. Bırak. Çekil çekil tamam. İyiyim lan. Topun dibine vur dibine.
Abi. Abi.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Sana lan kızı ödük. Sen sana! Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun sen burada? Sen ne yapıyorsun burada? Yürü! Yürü! Sen burada ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun sen? Öyle lan! Ne bakıyorsunuz? Öyle lan!
Abi ölümü gör bak ne olur babama söyleme.
Sen o pastaneye bırakacaksın. O pastaneden ayrılacaksın, anlıyor musun beni?
Abi eve para getiriyorum ama sana söylemiyorum.
Senin ben neyin sanatını öğreniyorsun? Neyin sanatını öğreniyorsun? Neyin sanatını öğreniyorsun? Yürü! Yürü! Doğru mu lan abinin söyledikleri ha? Ha? Utanmıyor musun lan elin adamlarına, pastane köşelerine el ele? Niye ha?
Hey!
Dostlar, Romalılar, vatandaşlar, ben buraya Moskov Recep'i övmeye değil gömmeye geldim.
Baba, baba tiyatro oyunu var onu söylüyor.
Sanık Moskov Recep Yılmaz, kendini ruhsal ve psikolojik olarak koruyamayacak durumda olan Sayın Şadiye Yılmaz'ı defalarca kasten ve bilerek dövmek suçundan, kızın hayatında onarılmayacak yaralar açtığından dolayı Türk Ceza Kanunu'nun üç yüzüncü bendindeki A iki yüz elli maddesince onarınca...
Lan pis gibisin lan! Pis gibisin sen ha! Ha? Pis gibisin lan! Ha?
Ben küçükken senin beynini dağıttıydım sürahiyle. Ruhun bile duymadı. Ne haber? <laughs>
Recep!
Ümmü kız! Oğlana bir şey mi oldu yoksa?
Bunlar... Bunlar... Bunlar bizi yıllardır boynuzluyorlarmış Hatice.
Olur mu öyle şey Erdoğan abi?
Sen nasıl yaparsın Recep? Anlatma bana. Çek vur beni. Yemin ediyorum bir damla kan akmaz Recep. Sen bunu bana nasıl yaparsın Recep? Bunu bana nasıl yaparsın Recep?
Ne olacak şimdi?
Hayatımız mahvoldu Şadiyeciğim. Mutluluğumuz, aile yaşantımız paramparça oldu. Ah, babamın yaptığı bu ihaneti asla unutmayacağım. Babamın anneme olan aşkı tamamen yalanmış kuzum. Babamı asla affetmeyeceğim. Aa, bu ihanet olacak şey mi kuzum?
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde, aşkı beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman.
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkı beni küllediyor. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkı beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma. Yangınlardayım zaman zaman, sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma. Nöbetlerdeyim, başım duman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.